Merhaba arkadaşlar. Bu analizimizde Gülermak Ağır Sanayi şirketini, yeni halka arz olan şirketi analiz edeceğiz. Şirket halka arz olalı on gün falan oldu. Alıcılarla satıcılar güçlü aslında. Girişler yüzde üç, yüzde dört, yüzde altı yapmış. Düşerken de yine aynı. Yani iyi al sat yapıyorlar. Teknik olarak çok dar bir bölgede aslında gidip geliyor. Tabii biraz beklemek, görmek lazım böyle şirketlerde. Ben o şekilde yatırım yapıyorum. Tabii videomuz öncelikle yatırım tavsiyesi değil, eğitim amaçlı. Ne yapmamız gerekiyor, nasıl strateji izleyebiliriz, onun analizini yapacağız. Yatırım tavsiyesi olmadan. Bu tarz şirketlerde biraz daha izleyip ben oturaklı olan şirketleri, daha önceden halka arz olup dinlenmiş, yönü bayağı belli etmiş, riski azaltarak. Borsa riskli bir yer ama elimizden geldiğince riski azaltmamız gerekiyor sonuçta. Bu şekilde yapıyorum. Önceki halka arz olan şirketlerden daha çok oturaklaşmış şirketlere yatırım yaparken bunları listeye alıp bekliyorum ne yapıyor diye, şirketin yönü nasıl oluyor, neler yapıyor. Yani teknik olarak yani nasıl bir hareket izliyor. Bu şekilde mi? Bu şekilde elli tavşanın peşinde koşarsanız bir şey olmaz. Bir strateji belirleyip ona göre hareket etmek gerekiyor. Her yatırımcının bir stratejisi olmalı bence. Yani benim stratejim de o şekilde. Yani daha oturaklaşmış olanları alıp bekliyorum. Daha yukarı gitme potansiyelini yüksek gördüklerimi yani sepet yaparak. İç içlerinde almadıklarım da var. Çok beğendiklerim de var. Yeni olanları da beğendiğim şirketleri listeme alıp izliyorum. Yani herkesin bir stratejisi olup olmalı ki riski en dibi kadar indirmeli. Borsada risk her zaman fazla ama bunu azaltabilmek de bizim elimizde. Yani bir stratejimiz olmalı her zaman. Yani rastgele girilmez yani. Buna rastgele girdim gidecek diye. Böyle bir dünya yok. Bu şekilde olmaz yani. Zar atmak gibi bir şey. Hadi bunu da tutturdum, bir tane kaybedeceğim. Bir sene eline ne geçti hiçbir şey. Bir stratejisi olmalı insanın kazanmak için. Tutabilecek yani. Yani istatistik, istatistiği kullanmak lazım. Veri yapısını kullanmak lazım. Halka arzlar nasıl işliyor?
Ama önceki halka arz olan şirketleri analiz etmek gerek. Nasıl davranmış? Piyasa nasıl işliyor? Bunları öğrenmek lazım. Yoksa rastgele aldım, sattım. Kazandırmaz. Kazandırsa da büyük sermayeye ulaştırmaz. Strateji oluşturmak gerek. Yani veri yapısını öğrenip başka türlü kazandırmazlar. Piyasa yapısını, piyasa yapıcıları çözmek gerek. Nasıl davrandıklarını. En azından kaybetme riskin azalır, kay- kazanma riskin artar bu şekilde. Temel analizine de bakalım. Kendi içlerinde, sektöründe nasıl bir firma? Sektörüne göre pahalı bir firma. Yani çok daha ucuzları var. Hiç gitmediği halde şu an halka arz olduktan sonra fiyatı şu an hemen hemen çok bir fark yok. Aynı. Olmasına rağmen yani sektörüne göre yani en pahalı üçüncü, dördüncü firması gibi. Diğer şirketler de o kadar marj yapmasına rağmen, gitmesine rağmen sektörüne göre çok ucuz değil. Sektörün ortalamasında üzerinde aslında. O zaman sıfırlar birler var. Hacmi Enkay'dan sonra en yüksek hacimli firma. Sektörüne göre bilançolarına bakalım. Bilançolarında da yani sermayesi çok yüksek değil. Öz sermayesi iyi ama borçları çok fazla. Alacakları çok fazla olan bir şirket. Borçları çok fazla, alacağı kadar. Birbirine zar zor dengeliyor. Yani çok aşırı borçlu. Bu ağır sanayi şirketinin bu kadar borçlu olmasını anlayamadım. Ar-Ge çalışmaları yapıyor mu yani firma? Neden bu kadar borçlu yani? Onu çözemedim. Ona da araştırmak gerek. Yatırımcıya yatırım yapacak kişi varsa onları araştırması gerekiyor. Bu kadar bu niye borçlu? Ar-Ge'ye mi gidiyor? Yani bir teknoloji şirketi değil. Borcun sebebi ne? Yani niye bu kadar borçlu? Ham maddeye mi gidiyor? Üretim maliyeti çok mu yüksek? Bunlara yatırım yapacak kişilerin araştırması gerek. Gerekiyor yani. İleride zarar etmemesi için. Çünkü borçlu şirketler sıkıntı ve son dönemde halka arz olan firmaların çoğu borçlu şirket. Yani kredi çekemedikleri için halka arz oluyorlar. Kısa vadeli yükümlülükleri alacakları vereceklerini karşılıyor ama alacaklarını temin edemezse nereden karşılayacak? Sıkıntı. Halka arz olan firmalarda ben konsolide olanları takip ediyorum. Bir önceki yıldaki firmalara takip edip bunları da Yani sonraki listeye ekliyorum. Yani benim stratejim bu şekilde. Yeni firmalarla uğraşmıyorum. Eski firmalarla. Biz önceki senenin firmalarını takip ediyoruz. Daha çok bunlar listemin daha sonuna ekleyip diğerlerinin yapısı daha çok oluştuğu için en azından yönü biraz daha belirlemek daha kolay. Bunda daha yeni şirketleri anlamak daha zor. Özellikle bel-, endeks belirsiz. Şu an endeks çok iyi olduğu dönemlerde dört beş tavan yapıyor. Şu an öyle bir dönemde olmadığı için işte endeksin iyi döneminde tutturulabilir yani. Alırsın gider. Yani iyi bir şirkettir. Ama şu an öyle bir dönemde de değil. Endeks zaten şu an nötr gibi, bir gibi eksi yapıyor. Hisse eksi üç yapıyor, eksi dört yapıyor. Eksi de gittikçe ağırlaşıyor. Eksi on iki binlere giderken yani o kadar firmadan kaç tanesi gidecek? Bu şirketlere para girip girmeyeceği belli değil. En garanti gördüğün temel ve teknik olarak en iyileri bulup girmek gerekiyor. Piyasa çoğunu götürmeyecek. Yani bu belli. Sasa gibi firmalar bile işte hala tam konsolide olamadı. Yani bir dengede oturamadı. Hacmi yüksek firmalar. Yani bir türlü denge oturtamıyorlar. İşte nakit akışı sıkıntılı, faizle paralar. Krediler yüksek. Kredi faizler. En iyi yapmak lazım piyasada. En iyi olmaya çalışmak lazım. En iyi stratejiyi yapmak lazım. Yoksa kazandırmazlar. Kazanmak için en iyi oynamamız gerekiyor arkadaşlar. İyi akşamlar. Eğitim amaçlı videomuzun sonuna geldik. Videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen yatırım stratejisi, yatırım eğitimidir. İşte kendinize bir yatırım strateji yapıp kaybetme ihtimalinizi daha da azaltın. Kazanmak da piyasa yapıcının elinde. Kazandırmak. Ama kaybetmeyi en, en dibe indirebiliriz. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.